Ne oldu? Baktın mı? Orada mıymış Elif? Ama bence biraz daha ara. Belki çatıya falan çıkmıştır.
Merak etme. Yer yarılıp içine de girse bulacağım onu, anladın mı?
Artık derdini polislere anlatırsın. Şikayetçiyim senden. Yoldalar, geliyorlar.
Kime istersen şikayet et, korkmuyorum. Ama sana bir tavsiye. Eğer bu işin altından da sen çıkarsan, işte asıl o zaman kork benden. Anladın mı? Asıl o zaman kork benden!
İnşallah Tuğçe uyanmamıştır. Tuğçe'cim. Tuğçe? Tuğçe? Kızım. Tuğçe? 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 Tuğçe! Tuğçe kızım neredesin Tuğçe? Tuğçe kızım!
Yusuf amca. Yusuf amca ben buradayım. Ne olur dur beni Yusuf amca. Susadım. Su. Yusuf amca.
Tuğçe! Tuğçe kızım neredesin? Tuğçe! Kızım bak ben buradayım. Annen geldi. Kızım neredesin? Tuğçe! Kızım bak annem burada, neredesin? Tuğçe!
Kızım. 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 Tuğçe. Kızım. Kızım. Kızım geçti bir tane. Geçti anneciğim. Geçti bak annem burada. İyi olacaksın. Geçti anneciğim. Geçti, ben buldum seni.